2025'te kurmuş olduğum sistem sayesinde 58 bin dolar para sadece hiçbir şey yapmadan kazandım. İşte bu videoda sizlere adım adım aylık olarak gelirlerinizi nasıl sadece bir platformdan sürekli olarak kazanabileceğinizi, bazı aylar 10 bin dolar üzerinde sadece bir platformdan nasıl paralar kazandığımı, ayrıca bunlara görmek isteyen arkadaşlarım da her gün düzenli olarak bana binlerce pound bankama nasıl yattığını ve bundan önceki zamanlarda da nasıl geldiğini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bu video içerisinde göstereceğim bu dosya sayesinde sizler de kendi işinizi pasif bir şekilde kurarak bu çalışmış olacağınız şirketlerle işlemlerinizi yapabileceksiniz. Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda anlatacağım şeyler bu affiliate şirketleri sayesinde sizlere nasıl kazandırdığını, neler kazandırdığını, nereden kazandırdığını ve her şeyden önemlisi nereyle iletişime geçerek işlem yapacağınızı yazdım. Bildiğiniz üzere burada farklı farklı yerler var. Share Sell, Partner Stack, Impact ve diğer platformlar gibi. Örnek veriyorum. Buradaki senaryoda bu şirket bana Partner Stack üzerinden para verdi. O zaman ben buradan araştırmamı yaparken Partner Stack üzerinden kayıt olacağım. Örnek veriyorum. Ben buradaki senaryoda InVideo ile çalışmak istiyorum. InVideo ile çalışmak istiyorsam Impact üzerinden araştırma yapacağım ve Impact hesabıma gireceğim ve Impact hesabıma girdikten sonra da işlemimi Impact üzerinden başvurarak yapacağım. Peki affiliate sistemi nasıl çalışıyor? İşte bunu adım adım anlatacağım. İlk önce yapacağımız şey, biz bir tane şirket bulacağız. İkinci yapacağımız şey, bulduğumuz şirkete kayıt olacağız ve linkimizi alacağız. Üçüncü yapacağımız şey, bunu sosyal medyalarda yapay zeka ile yapacağız. Ben yüzümü göstermek istemiyorum. Her şeyi adım adım göstereceğim. Çünkü bu gösterdiğim şeyi dünya üzerinde 70 bin kişi yapıyor şu an. Şimdi sizler de bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce programlara kayıt olduğunuzda burada link bölümüne geliyorsunuz ve link bölümüne geldikten sonra sizlere bu platformlar link veriyor. Bu linkleri şöyle tıkladığınız zaman paylaştığınızda yapılan satışlardan para kazanıyorsunuz. Peki bu linkleri en kolay bir şekilde nasıl videosunu oluşturursunuz? Arkadaşlar yapacağınız ilk şey, yine yorumlarda affiliate marketing yazdığınızda size vereceğim bu dosya sayesinde buranın içerisinde çalışabileceğiniz yapay zeka yerleri var, yazılımlar. Burada hangisini istiyorsanız onu kullanabilirsiniz ama ben buradaki senaryoda Caption'a odaklanacağım. Caption ne yapıyor? Caption arkadaşlar benim AI'yi klonlayarak işlemlerimizi yapıyor. Yani ne yapıyor? Ben oraya söyleyeceği şeyi söylüyorum ve işlemlerimi yapıyorum. Şimdi ben buraya Get Started diyorum. İçeriye giriyorum. İçeriye girdikten sonra arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi seçenekler var. Şimdi AI Creator bölümüne geliyorum ve burada arkadaşlar AI Ads bölümüne tıklıyorum ve almış olduğum linki yapıştırıyorum ve o bana ortalama 4-5 dakika içerisinde yapacağı videonun şeyini oluşturuyor. Şimdi bana soracak bu videoyu nasıl oluşturayım, işte reklam amaçlı mı oluşturayım, avantajları amaçlı mı, satış odaklı mı vesaire vesaire. Bakın burada bana oluşturdu. Saniyeler içerisinde hangi dil? Ben burada İngilizce olarak seçeceğim çünkü yapacağım şeyleri İngiltere ve dünya üzerinde konuşulan ana dil olduğu için bunu yapıyorum.
Ve buraya tıklıyorum. İkinci aşamaya geçiyor ve bana çok saniyeler içerisinde bir şey paylaşıyor. Peki ben bunu ne yapacağım? Ben bunu Instagram, YouTube, işte Facebook, Pinterest, Snapchat gibi platformlarda paylaşacağım. Ama ondan önce bu kısmı çok önemli. Burada problem ve çözümü seçiyorum arkadaşlar. Niye? Çünkü burada anlatmaya çalıştığım şey insanların bunu kullanması için insanların problemin ne olduğunu anlamaları lazım ve onu nasıl çözebileceklerini göstermesi lazım. Burada her şey tamamsa Edit Style bölümüne geçiyorum. İstediğim bir AI mankeninin ya da kendimi klonladığım AI mankeninin bu videoyu yapmasını sağlıyorum. Şimdi burada süresi ben kendimi kullanıyorum. Başkasınınkini kullanmıyorum. Ama siz arzu ettiğiniz takdirde kendinizinkini kullanabilirsiniz. Peki nasıl gözüküyor? Bunu gösterebilmek amaçlı arkadaşlar örnek veriyorum. Kendinizi klonladığınızda nasıl gözüküyor? Onu da göstereyim. Benim mesela örnek veriyorum. Burada yapmış olduğum yüzlerce video var. Mesela bu benim bu gerçek olarak çekilmiş bir video örnek veriyorum. Ama klonladığım video buradaki senaryoda mesela şu klonladığım bir video. Buradaki senaryoda
Gerekiyor. Emin olun, biri bana bunu lisedeyken söyleseydi üniversiteden önce milyoner olurdum. İlk kural gelir üretiminizi zamandan ayırmak. Bizi tam da böyle.
örnek veriyorum buradaki senaryoda bu klonlanmış bir video ya da farklı olarak baktığımızda şu videoda mesela klonlanmış bir
Sadece ChatGPT kullanmayı bırakın. Bu yapay zeka aracı 6 chatbotla aynı anda sohbet
Peki şimdi burada şunu anlatmak istiyorum. Bunlar zaman alıyor arkadaşlar. Normal çeksem daha kolay. Normal çektiğim bir video benim ortalama olarak 4 dakikamı alırken yapay zeka ile yaptığım videolar 25 dakikamı alıyor. Daha çok emek veriyorum. Bazıları yazıyor. Hani yapay zeka ile çekmişsin ve o 25 dakikamı alıyor. Keşke normal çeksem ama yapay zeka ile nokta atışı bilgiye ulaşabildiğim için daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum en azından insanlara. Peki şimdi bütün bunları nasıl saniyeler içerisinde bir platformda paylaşacağız? İki tane yol var arkadaşlar. Ben Repurpose'da kullanacağım. Kullanacağınız zaman Facebook grubu için bu article'ı doğru bir şekilde yaptığınıza emin olun. Bakın 2 saat arayla hangi şekillerde yani horizontal, vertical ya da square olarak paylaşabilirsiniz. Facebook sayfasında paylaşacaksınız yine aynı şekilde. Facebook Reels'ta paylaşacaksınız vertical olarak. Instagram Reels'da paylaşacaksınız 15 saniyede bir vertical olarak. LinkedIn Company sayfasında 3 şekilde. LinkedIn Personal'da da 3 şekilde. Pinterest videoda vertical olarak ayarlamanız gerekiyor videoları. Ki bunu anlatıyorum. Videonuzu örnek veriyorum Pinterest'te paylaşıyorsanız square olarak paylaşmayın. Vertical olarak paylaşın. Bu vermiş olduğum para kazanma kutusuna ulaştığınızda bu bilgilere ulaşabileceksiniz vermiş olduğum linklerden. Orada hepsi repurpose olarak yazıyor arkadaşlar. Buradan girip bu sayfayı bulduğunuzda artık CTRL-F yaparsınız ve repurpose yazarsınız. Bu sayfada çıkmıyorsa diğer sayfalara bakın arkadaşlar. Burada affiliate şirketlerinde çıkabilir ve vesaire vesaire. Repurpose bakın burada çıktı. Tek yapmanız gereken buydu. Peki şimdi size göstereceğim sistem arkadaşlar her şeyden önce Kendi tasarımlarınızı ya da kendi yazılımlarınızı yapmak isteyerek de aynı şekilde saniyeler içerisinde kendi yazılımınızı da yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. Ben şu an bir tane yazılım yapmak istiyorum ve diyorum ki ben YouTube gibi bir sosyal medya platformu yapmak istiyorum. Buraya yazıyorum ve arkadaşlar saniyeler içerisinde kod yazmama gerek kalmadan görmüş olduğunuz gibi yazılım bana bir profil oluşturuyor ve YouTube gibi arka tarafta yapacağınız işlemleri saniyeler içerisinde yapıyor. İstediğim web sayfasını klonlayabilir ya da aynısını değil kendisine göre GitHub'dan almış olduğu kodları kullanarak, tabii farklı yerlerden de alıyor. Şu an saniyeler içerisinde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yazılım bana şeyler yapıyor. Orada hatalar verdi bir tane. Bunu düzeltmemiz gerekecek ve burada devam etmek ister misin diyor. Evet diyorum. Hatayı düzelt ve birazdan saniyeler içerisinde size göstereceğim şekilde arkadaşlar bana bolt.com gibi internet sayfalarından bolt.new sayfasından arkadaşlar yapacak ve bundan sonra yapacağım şey bunu istediğim şekilde insanlara pazarlayabilirim. Yani burada arka tarafta anlatmak istediğim şey her şeyi artık bolt ve bir diğer gösterdiğim yapay zekalarla saniyeler içerisinde yapıyorsunuz. Sadece bir fikriniz olsun. Preview kısmına geldiğinizde arkadaşlar yapmış olduğunuz süreci görebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, ben YouTube için daha önce yaptım ve aynı şekilde YouTube gibi bir platform oluşmasını istedim ve buraya geldiğimizde preview bölümüne geldiğimizde arkadaşlar şu sayfayı yenileyelim. Görüntüsünü gösteriyor. Deploy bölümünden de daha detaylı bilgi alabiliyorsunuz. Bu çok önemliydi ama en önemlisi şimdi burada oyun değiştiren make.com. Peki make.com ne yapıyor? Her şeyi yapıyor. Aklınıza gelebilecek her şeyi yapabiliyor arkadaşlar. Hatta burada AI Beta bölümüne geldiğinizde burada istediğiniz şekilde soru sorabilir ve yardım da alabilirsiniz. Şimdi make.com ne yapıyoruz? Arkadaşlar burada şimdi anlatacağım şey şu. Buradan RSS'ten feedleri çekiyoruz ve buradan Prexy'ye gönderiyoruz. Bunu isterseniz yapay zeka AI ile OpenChatGPT ile de kullanabilirsiniz. Sonra burada Router bölümüne geliyoruz. Router bölümüne geldikten sonra bunları yapay zekada sosyal medya platformlarına dağıtmasını sağlıyoruz. Ve böylelikle bunları yaptıktan sonra arkadaşlar yapay zeka ilk önce bunu şu formatta alacak ve burada örnek veriyorum ben ona komut vermişim ve oradaki komutta işte söylediğim şeyleri yapıyor. Bunu yaptıktan sonra bakın burada diyor ki sen sosyal medya uzmanısın ve işini doğru bir şekilde yaptığına ve bilgileri nereden çektiğine bak. Buradaki olay şu. Mesela şuradaki RSS'e geliyoruz. Bu yapay zeka algoritmada şu an bu RSS üzerinde benim vermiş olduğum RSS üzerindeki bütün kodları çekiyor. Şu an piyasaya, dünyaya ne haber geliyorsa saniyeler içerisinde bunu analiz ediyor. Sonra Prexy'ye gönderiyor. Prexy AI'da bana En doğru şekilde article'ları okuyor. Bunu dediğim gibi ChatGPT'de yapabilirsiniz. Zaten burada gördüğünüz gibi var. Router bölümünde de burada görmüş olduğunuz gibi sistemlere gönderiyor. Ondan sonra burada belirlemiş olduğunuz sosyal medyalarınız varsa, diyelim ki burada X'i kullanmak istiyorsunuz. Nasıl olarak? Post olarak burada X hesabınızı bağlıyorsunuz. Bağladıktan sonra artık bu postlarınızı yapay zeka alıyor. Hem X platformunda, Instagram'da, bakın Instagram'da mesela burada DALL-E'yi kullanıyor. Burada ilk önce yazılımı yazıyor ve DALL-E 3 programını kullanarak da burada diyor ki ona sen fotoğraf da oluştur. Çünkü oraya fotoğraf da ekleyeceğiz. Ve ondan sonra Instagram hesabınızı bağlayarak paylaşın. Aynı şekilde Facebook hesabını burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Facebook hesabını bağlamanız gerekiyor. Saniyeler içerisinde birazdan yenileyecek. Hangi sosyal medyada paylaşmak istiyorsanız bunu seçiyorsunuz. Seçtikten sonra buradan arkadaşlar ilk önce şurada Choose Where to Start bölümünde Select First RSS bölümüne geliyorsunuz ve burada görüyorsunuz saniyeler içerisinde algoritmada yayınlanan en yeni haberleri buraya çektiğini görüyoruz. Ve ben diyelim ki burada 11 Best E-commerce olarak seçiyorum ve buradan arkadaşlar tek yapmam gereken Runs Once diyorum. Tabii X'i şimdi eklediğim için hata verecektir ama burada runs once diyorum. Buradan sistem ilk önce bilgiyi çekiyor. Sonra yapay zeka ile bunu bir article haline getiriyor. Bu router'dan yani hepsine dağılımını yapıyor ve X'e gönderiyor ilk önce, sonra Instagram'a gönderiyor, sonra Facebook'a gönderiyor. Sonra ben hiçbir şey yapmama gerek yok. Fotoğraf her şeyi oluşturuyor. Otomatik 7/24 içerik oluşturuyor. Buna affiliate linklerinizi ekledikten sonra da arkadaşlar sistem inanılmaz çalışıyor. Hatta InVideo'nun yeni çıkarmış olduğu bir özellik sayesinde de isterseniz videolarınızı da yapay zeka ile yapabilirsiniz. Hatta gelin bakın ben yaptım bir tane, nasıl gözüküyor. Yeni girişimci olan birisinin e-ticaret hayatına girdiğinde yaşadığı serüveni anlatmasını istediğim bir video yapmıştım daha önce. Gene hep beraber bakalım sizce nasıl yapmış ve
İstanbul'dan herkese merhaba. Sıfırdan zirveye ebay dropshipping ile nasıl çıkıldığının sırrını açıklıyorum. Size Alex'ten bahsetmek istiyorum. Birkaç yıl önce Alex işsizdi, zor durumdaydı ve bir çıkış yolu arıyordu. Bir gün Alex ebay dropshipping dünyasını
burada InVideo'nun içerisine geldiğiniz zaman arkadaşlar burada Create AI Video bölümüne tıklıyorsunuz ve V3 modeli geldi. Bu V3 modeline hikayenizi yazıyorsunuz. Ne için yapmak istediğiniz AI Short videosu örnek veriyorum. Buraya topic'i yazıyorsunuz. Ne yapmak istediğinizi ve saniyeler içerisinde size videonuzu oluşturuyor. Paralı versiyonunda kendi yüzünüzü kullanırsanız, yani kendi yüzünü de kullanabiliyor ve kendi videolarınızı da yapabiliyorsunuz. Bu da yine aynı şekilde Invideo'nun getirmiş olduğu özellikler. Bunların hepsi linkleri dediğim gibi burada mevcut ve bunlarla ortak çalışın. Peki InVideo ile nasıl ortak çalışacaksınız? Yine Impact üzerinden çalışacaksınız sevgili arkadaşlar. Ve sosyal medyada videolarınızı böyle paylaşarak, tabii ki ben bu farklı bir şekilde yapıyorum ama siz bunları farklı platformlarda paylaşarak hepsinin ayrıyeten tüm dünya üzerinde paylaşılmasını sağlayabileceksiniz. Son olarak dediğim gibi repurpose.io ile de arkadaşlar bütün videolarınızı tüm dünyada saniyeler içerisinde yükseltebileceksiniz. Burada gördüğünüz gibi siz bir platformda paylaşacaksınız. Bu gördüğünüz platformlarda saniyeler içerisinde yine paylaşacak. Arka tarafta her linke tıklayan kişi de affiliate'den bir alışveriş yaptığında sizlere binlerce pound para verecek. 2024'te bu inanılmaz derecede farklı bir boyuta ulaştı ve inanılmaz derecede kolaylaştı. Eğer siz de bu dosyaya ulaşmak istiyorsanız yorumlarda affiliate marketing yazın ve her şeyden önemlisi arkadaşlar, bu sistem sadece bir tane gösterdiğim bir şey. Bu arka tarafta ben ebay dropshipping sistemimi böyle yapıyorum. Binlerce poundluk satış yapıyoruz arka tarafta. Arka tarafta diğer dükkanlarım, aynı şekilde sosyal medyalarım ve sizler de yapay zeka 2025'te bu sisteme katılarak çok daha farklı bir şey yapabilirsiniz. Nasıl yapılacağını öğrenmek istiyorsanız da her zaman internet sayfamıza gelerek arkadaşlar bunu hiçbir şekilde ertelemeden benim sizin için bu otomatik sistemi yapay zeka ile kurup ilerletmemi sağlayabilirsiniz. Burada Platinum hesap paketinde daha detaylı bilgiyi de verebiliyoruz. Ayrıca dediğim gibi şimdi bu süreçte arkadaşlar yüzlerce binlerce satış oluyor ve sürekli olarak sizlere de her gün düzenli olarak burada görmüş olduğunuz gibi bir ay içerisinde belirli bir para geliyor ve artık bunların hepsi pasif bir şekle geliyor. Buradan baktığınız zaman örnek veriyorum son 12 ayda 16.000 ödemiş ve tüm zamanlara baktığımızda 58.000. Bunun zaman aldığını ama her geçen gün baktığınız zaman arkadaşlar burada düzenli olarak paraların geldiğini kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Buradaki süreç çok önemli. Bakın ilk başlarda 2-3 ayda para vermemiş ama ondan sonra sürekli olarak ödemeye devam etmiş. Bu sadece bir tanesi. Benim size bu göstermiş olduğum dosyanın içerisinde benim çalıştığım 4000 tane yer var. Sizler de bunlara kayıt olabilirsiniz. Ta ki o zamana kadar da kendinize çok iyi bakın.